Gün boyu elinden düşürmeyen de. Birçok kişi tarafından zararsız sanılsa da elektronik sigara sağlık açısından büyük tehdit.
Devamlı üzerinizde taşıyorsunuz. Eliniz devamlı şeker gibi ona gidebilir.
Daha fazla mı kullanıyorsunuz yani?
Tabii aşağı yukarı daha fazla kullanılabilir.
Elektronik sigara kullananlar bu cihazların sigara kadar zararlı olmadığını düşünse de uzmanlar elektronik sigaraların hiç masum olmadığını ifade ediyor. Çünkü bu cihazların içinde çok sayıda kimyasal madde bulunuyor.
Asetaldehit çok zararlı, kanserojen bir madde asetaldehit. Nitrozaminler kanserojen. Çok sayıda metaller var.
Normal sigaradan çok daha zararlı olduğunu düşünüyorum. Çok fazla. Tamamen hepsi tamamen kimyasal madde zaten.
İthalatı ve internetten satışı yasak olmasına rağmen pek çok sitede elektronik sigara satılıyor. Etkileri ölümcül olabiliyor. Kullanıcıların çoğu sigarayı bırakmak isteyenler.
Bu kimyasalların solunması bronşlarda ve akciğerde hasara neden oluyor. Kanserojen maddeler de var. Elektronik sigaraya bağlı akciğer hasarının kısaltılmış ismidir EVALI. Aniden akciğerde çok şiddetli hasar olabiliyor ve bazen öldürücü de olabiliyor.
Uzmanlar elektronik sigara kullananları bir an önce bu cihazlardan uzaklaşması konusunda uyarıyor.
Sigaranın bir zararı varsa onun iki zararı var. Pek güvenemedim, ben o yüzden bıraktım.